Gecelerin ne cici, partiye mi gececi? Güzellerin içinde seçilirsin birinci. Gecenin yıldızısın, sen hepsinden şıksın. Diğerleri ne rüküş, sen ne çıtır fıstıksın. Yanına, yanına, dur yanına geleyim. Çikolata tenini öpe öpe seveyim. Yanına, yanına, dur yanına geleyim. Çikolata tenini öpe öpe seveyim.
Yenimahalleliler, Camimahalleliler, ocağınız mübarek olsun. Organizasyon komitesi adına ve şahsım adına sizleri sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Daha çok fazla cami mahalleli kişiyi selamlamak isterdim ama yalnız Çorlu'da bulunanlar, Eskişehir'de ve diğer beldelerde, Türkiye'de bulunan sevgili cam mahalleler şu anda aramızda ama biz yine de tüm cami mahallelileri Tek Rumeli televizyonu kanalıyla hepsini huzurunuzda selamlamış olalım. Buradan hepimiz adına Bulgaristan'a ve diğer illerdeki cami mahallelere sevgiler, selamlar söylüyoruz. Yıllar önce, asırlar önce Osmanlı zamanında bir cami mahallesi kurulmuş. Tabii atalarımız teker teker taş taş üstüne koyarak bir köy kurmuşlar ve yüzyıllardır o köyden Türkiye'ye belirli periyotlar çerçevesinde göçler oldu. Ve biz bu kadar yıl sonra sadece cenazelerde, düğünlerde değil de böyle sadece bir sosyal gün kutlamak için bir piknik organizasyonu yaptık ve inşallah hava bugün müsaade ederse onu gerçekleştirmiş olacağız. Ve sadece bunlar değil, biz cami mahallesi için emeği geçen dedelerimiz ve orada mezarlarında yatan büyüklerimiz için buradan Allah rahmet eylesin diyoruz ve onları da buradan anmış olalım. Ve birazdan ben size programı açıklayacağım. Tabii biz Cam Mahallesi olarak yine de ufak bir organizasyon yaptık. Ve bir programımız var.
Programda önce ben misafirlerimizi ve bu organizasyonda emeği geçen değerli büyüklerimizi tanıtmak istiyorum. Önce Yulaflı muhtarımız Hüsamettin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bize bu alanı tahsis ettiği için ve çeşitli yardımlarda bulunduğu için. Aramızda daha önce dernek başkanlığı yapmış Ahmet Gürses Beyefendi aramızda. Hoş geldiniz. Ben bu organizasyonla ilgili yine birazdan tarihle ilgili konuşmasını yapmak üzere İsa Cebeci'yi buraya davet edeceğim ama ondan önce Mevlana'nın bir tane sözüyle sözü İsa Bey'e bırakacağım. Mevlana halk adamları için, kamu için, insanlık uğruna kendini feda etmiş arkadaşları için bir söz söylemiş. Değerli dostlarım demiş. Ben sizi kalpten sevmiyorum. Kalp durur. Ben sizi beynimle sevmiyorum. Unutur. Ben sizi ruhumla seviyorum. Ne durur, ne unutur. Ben de sizleri yani Cam Mahallesi olarak sizden aranızdan çıkmış bir kardeşiniz olarak ruhumla seviyorum. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum.
Sevgili Cami Mahalleli, Yeni Mahalleli hemşerilerim. Hepinizi hasretle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugüne vakit ayırdığınız için, birbirinize değer verdiğiniz için size kalpten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Böyle bir günü belki daha önce yapmamız gerekirdi. Aranızdan birçok kişiler ebediyete göçtüler. Onları burada görmek isterdi gönül. Ama ne çare, hayatın akışı bu. Birileri gidiyor, birileri geliyor. 20 yıl oldu Türkiye'ye geleli. 20 yılda bir kuşak yetişiyor, bir nesil yetişiyor. Şimdi 20 yaşında olanlar belki bizi bilmezler. Biz de onları bilmiyoruz. Onların altında olanlar, onlar da öyle. Fakat bugün buraya